Evet, canlı yayın o kadar 3 saat canlı yayın yaptık. Facebook'ta ve YouTube'da. Hop, hadi oğlum. Nasip olmadı. Ama oba. Evet. İyi çek abi onu, iyi çek. Bak iyi çek. Boy çok güzel. Herkes izlesin. Çekiyor musun abi bak. İşte böyle yavaş yavaş. Evet. Biz de İzmir'e selam olsun. İzmirliler gibi ayna verdirmeye çalıştık. Bizim burada pek ayna olmaz da. Evet.
Maşallah, bereketli olsun.
Allah razı olsun abicim. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle güzel bir boyda. Bakın. Güzel bir yakışıklı. Evet, o kadar canlı yayında bindiremedik. Cansız da geldi ama gördüğünüz gibi canlı değil mi? Getiriyor. Evet Bünyamin. Haydi aslanım. Getir buraya Bünyamin. Getir. Maşallah arkadaşlar. Maşallah şöyle. Yok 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 yok. Sıkıntı yok. Şöyle. Kaldır elinde. Kaldır aslanım. Canlı canlı. Canlı canlı. Evet. Demek ki canlı yayın yapmayacağız. Banttan kayıt alacağız. Banttan kayıt alacağız. Rast gelsin kardeşim. Evet, bir adet şöyle kaba. Kabalardan oba. Şöyle ne kadar kaba? O kadar kaba. Gel bakalım buraya. Yani güzel bir kaba. Kol gibi derler ya arkadaşlar. Ondan. Şöyle yapalım.